Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zevceha ve betha minhuma ricalen kethiren ve nisâe vettakullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham innallaha kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kitâbullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet. İnşallah e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın namaz kıldığı, kılma şeklinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Rükûdan sonraki ayakta duruş, ayakta duruşu uzatmak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rükûdan doğrulduktan sonra ayakta bekleyişini daha önce geçtiği üzere zaman olarak rükûsuna yakın yapardı. Hatta bazen bu duruşunu o kadar uzatırdı ki bazıları uzun süre ayakta durması sebebiyle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem unuttu diye düşünürlerdi. Evet. Bunu da Malik, Buhari ve Ebu Davud rivayet etmiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rükudan doğrulduktan sonra ayakta duruşta organları yerli yerine oturuncaya kadar beklemeyi emrederdi. Namazını düzgün kılmayan kişiye şöyle demiştir. Sonra başını kaldır ve doğrul. Bu esnada bütün kemikler yerine otursun. Bir başka rivayette rükudan doğrulduğunda belini doğrult. Başını da bütün kemikler eklemlerine dönünceye kadar kaldır. Evet. Ee, bunu Buhari Müslim e, sadece birinci cümlesi Darimi, Hakim, Şafii ve Ahmet de rivayet etmiştir. Evet. Ee, burada alim bir uyarı düşmüş. Ee, İnşallah bu uyarıya e, okuyalım. Bu hadisin maksadı açıktır. O da kıyamda bütün organların yerine tam olarak oturmasıdır. Hicazlı bazı kardeşlerimiz Ve e, başkalarının bu hadisi delil göstererek rüküden sonraki kıyamda sağ elin sol el üstüne konulacağına bu hadisi delil getirmeleri, bu hadisin fakihler nezdinde namazını düzgün kılmayan kimse e, hadisi olarak bilinen bütün rivayetlerine çok uzak, hatta batıl bir e, çıkarsamadır. Çünkü hadisin hiçbir rivayetinde ve metninde birinci kıyamda elin nasıl konulacağı ile ilgili bir açıklama yer almamaktadır. Hadiste geçen otursu, e, otursun ehaz nasıl olur da rüküden sonra sol elin sağ el tutma olarak yorumlanabilir? Hadisin bütün metinleri buna gösteri, gösterseydi bu şekilde anlamak mümkündü. Fakat hadisin bütün metinleri açık bir şekilde tamamen bunun tersini gösterirken bu nasıl bu şekilde anlaşılabilir? Kaldı ki söz konusu olan koyma hadisten çıkarılmaz. Çünkü hadiste geçen kemiklerden maksat daha önce geçtiği üzere sırt kemikleridir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu uygulaması da bu düşünceyi desteklemektedir. Sonra omurga kemikleri yerine dönecek şekilde dik dururdu. Bunu insaf çerçevesinde düşün. Bu kıyamda elleri göğüs üzerine koymanın bid'at ve sapıklık olduğunda şüphem bulunmamaktadır. Çünkü bu kadar çok olmasına rağmen namazla ilgili hadislerin hiçbirinde bu konuda bir açıklama gelmemiştir. Şayet bunun bir aslı olsaydı, bir tek rivayet de olsa bu yönde bir bilgi mutlaka bize ulaşırdı. Ayrıca bildiğim kadarıyla selef alimlerinden hiçbirinin buna uygulanmaması ve hadis imamlarından da hiç kimsenin bunu nakletmemesi bu sözümüzü desteklemektedir. Bu düşünceye Şeyh e, Tuveyciri'nin Risalesinde İmam Ahmet'ten naklettiği şu açıklamaya da aykırı düşmektedir. Namaz kılan kimse rüküden doğrulduktan sonra isterse ellerini salar, isterse birbiri üzerine koyar. İmam Ahmet'in oğlu Sahih'in El-Mesail adlı kitabında babasından naklettiği sözün izahı budur. Çünkü İmam Ahmet bunu Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dayandırmamış, kendisi içtihat ve görüşü olarak ortaya koymuştur. Görüşler ise bazen yanlış olabilir. Bu konuda olduğu gibi herhangi bir davranışın da bid'at olduğuna dair sahih bir delil bulunmadığından bir alimin aksini söylemiş olması o davranışının bid'atlığını ortadan kaldırmaz. Şeyhülislam İbn-i Teymiye bazı kitaplarında bu konuyla böyle değerlendirmiştir. Ben İmam Ahmed'in bu sözünden ona e, bu anladığı şekliyle el bağlamayı kesin bir sünnet olarak kabul etmediği sonucuna ulaşıyorum. Çünkü o namaz kılan kimseye bunu yapıp yapmamakta serbest bırakmış. Acaba bu faziletli hoca efendi İmam Ahmed'in rükudan önceki bağlamada da elleri birbiri üstüne koyup koymamakta Namaz kılan kimseye serbest bıraktığını mı sanıyor? Böylece rükudan sonraki kıyamda elleri birbirine üzerine koymanın sünnet olmadığı anlaşılmış olmaktadır. Anlatılmak istenen de budur. Bu konuda, bu konu hakkında sözü özü budur. Aslında konu daha ayrıntılı ve derinlik olarak açıklamaya müsaittir. Fakat bu açıklamanın yeri burası değildir. Evet, e, burada e, Şeyh Muhammed Nasruddin Albani e, kıyamda ellerin bağlanmamasının daha uygun olduğunu söylüyor. Ama diğer yönden alimlerin baktığında e, kıyam denince ellerin bağlanılması e, gerektiğini, e, kıyamın e, bu anlama geldiğini e, açıklamışlardır. E, rüküden kaldıktan, kalktıktan sonra e, kıyama durunca ellerin e, bağlanmasını e, ön görüyorlar bazı alimler. Evet. Yani burada e, Hicazlı alimlerden e, bahsetmiş. Evet, e, benim de tercih ettiğim görüş bu. Kıyamdan sonra e, ellerin bağlanması. Allahu a'la ve a'la. <clears throat> Evet. Ona şunu da dedi. Hiç kimsenin namazı bu şekilde yapmadıkça tamam olmaz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah-u Teala rükû ile secde arasında belin doğrultulmayan, belin doğrultulmayan kişinin namazına bakmaz. <clears throat> Bunu da e, Ahmed e, ve El-Kebir adlı kitabında Tabarani sahih senetle rivayet etmiş. Evet. Secde, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, ardından tekbir getirip secde ederdi. Namazı düzgün kılmayan kişiye bu şekilde yapmasını emretmiş ve şöyle demiştir. Hiç kimsenin namazı semi'allahu limen hamideh diyerek doğrulmadıkça sonra Allahu Ekber deyip eklemleri yerine oturacak şekilde secde etmedikçe tamam olmaz. Bunu da e, Ebu Davud, Hakim, Hakim hadisin sahih olduğunu söylemiş. Zehebi de bu görüşünde ona katılmıştır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem secde etmek istediği zaman tekbir getirir, kollarını yanlarından uzaklaştırır, sonra secde ederdi. Bunu da Ebu Ya'la el-Müsned'de adlı kitabında e, sahih bir senetle rivayet etmiş. İbn-i Huzeyme'de başka sahih bir senetle rivayet etmiş. Evet. Secdeye giderken bazen ellerini kaldırırdı. Nesai, Darukutni ve El-Fevaid adlı kitabında El-Muhallis iki sahih senetle rivayet etmiştir. El kaldırma konusu ona sahabeden rivayet edilmiştir. Selef alimlerinden bir topluluk da bu el kaldırmanın meşhur olduğunu söylemiştir. İbn Ömer, İbn Abbas, Hasan el-Basri, Tavus, onun oğlu Abdullah, Nafi İbni Ömer azatlı kölesi Salim bin Ömer, Kasım bin Muhammed, Abdullah bin Dinar ve Ata bunlardan bazılarıdır. Abdurrahman, Abdurrahman bin Mehdi de şöyle demiştir. Bu şekilde yapmak sünnettir. Sünnet İmamı Ahmed bin Hanbel de bu şekilde amel etmiştir. Bu aynı zamanda İmam Malik ve İmam Şafii'nin de görüşüdür. Evet. Eller üzerine secdeye kapanmak. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem secde yaparken, yaparken dizlerinden önce ellerini yere koyardı. Evet. Bu şekilde yapılmasını emretmiş. Şöyle buyurmuştur. Birini secde ettiği zaman deve gibi çökmesin, yere dizlerinden önce ellerini koysun. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yine şöyle buyurmuştur. Eller de yüz gibi secde eder. Biriniz yüzünü secdeye koyduğu zaman ellerini de koysun. Yüzünü de secdeden kaldırdığında ellerini de kaldırsın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem secdede avuçları üzerine dayanır, ellerini açar, parmaklarını birleştirir. Onları kıbleye doğru çevirirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem secdedeyken ellerini omuzlarının, bazen de kulaklarının hizasında tutar. Burnunun ve alnının yere burnunu ve alnını yere koyardı. Namazını düzgün kılmayan kişiye şöyle demişti. Secde ettiğin zaman secdeni sağlam bir şekilde yap. Bir başka rivayette ise şu şekilde gelmiştir. Secde ettiğin zaman yüzünü ve ellerini yere öyle koy ki bütün kemiklerin yerine yerleşip rahat etsin. Diğer bir rivayette Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Alnını yere koyduğu gibi burnunu da yere koymayanın namazı kabul edilmez. Bunu da e, Beyhaki sahih bir senetle rivayet etmiş. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, dizlerini ve ayak parmaklarını da yere sağlamca koyar. Ayaklarının ön tarafını ve ayak parmaklarını kıbleye doğru çevirir. Topuklarını bir te birleştirir ve ayaklarını dik tutardı. dört yüz elli yedi. Burada Beyhaki sahih senetle rivayet etmiştir. Evet, bazı e, kişiler ayaklarının topuklarını birleştirmez secdedeyken. Oysa ki burada hadis açıktır. Topukları, e, ayakları birbirine birleştirirdi aleyhissalatü vesselam e, secdedeyken. Evet. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yedi organ bunlardır. İki el, iki diz, iki ayak, alın ve burun. Ee, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem alın ve burnu secdede tek organ olarak kabul eder ve şöyle derdi. Ben yedi kemik üzeri secde etmekle emrolundum. Bir diğer, diğer, diğer rivayette secde etmekle emrolunduk. Alın eliyle burnuna da, da işaret etmiştir. İki el, bir diğer rivayette iki avuç, iki diz ve iki ayak parmakları, elbise ve saçımızı toplamamakla da emrolundu. Burada Ee, bundan maksat rükû ve secdeye giderken elbise ve saçın eller ile toplanmasıdır. En nihayede ben diyorum ki bu yasak sadece namaz durumuna özgü değildir. Alimlerin çoğunluğunun kabul ettiği görüşe göre namazdan önce saç ve elbisesini toplayıp sonra namaza başlayan kimse de bu yasağın kapsamına girer. Biraz sonra geleceği üzere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin saçını toplamış bir halde namaz kılmayı yasaklaması bu görüşü kuvvetlendirmektedir. Evet. Saçları arkadan to- toplanarak topuz yapılmış bir halde namaz kılan kimse hakkında şöyle buyurmuştur. Bu adam elleri arkadan bağlanmış olarak namaz kılan kimseye benzemektedir. Ee, evet, bir önceki Müslim, Ebu Avane İbni Hibban, e, diğeri e, İbn-i Esir hadisin yorumunda şöyle demiştir. Hadisin manası şudur. Saçları salınmış olarak namaz kıldığında secde ettiği zaman saçları da yere düşecek ve bu sebeple kişiye onlarla secde etme sevabı verilecektir. Fakat saçlarını topladığında böyle olmayacağı için bunlar secde etmemiş olur. Bu açıdan saçlarını toplayarak namaz kılan kimse elleri arkadan bağlı bir halde namaz kılan kişiye benze, benzetilmiştir. Çünkü secde ettiği zaman elleri yerde, elleri yere değmemektedir. Ben diyorum ki anlaşıldığı üzere bu hüküm sadece erkeklere özgü olup kadınlara içermemektedir. Şevkani Kadı Ebu Bekir İbnül Arabi de bu e, böyle nakletmiştir. Evet. Bu erkeklere has bir şeydir. E, demek ki secdeye e, kişi namaza başladığı zaman e, saç örgüleri örülmüşse veya bağlanmışsa saçını çözmesi lazım bu hadise göre. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Orası şeytanın oturma yeridir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sözüyle saçlarının büküp yerine kastediyordu. Bükük yerini kastediyordu. Demek ki birisi e, namaza başladığı zaman erkeklerden şayet namazı namazda saçı bağlı ise orasını şeytanın oturağı olarak e, bildiriyor. O yüzden saçların çözülmesini emrediyor. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem secdede kollarını yere yapıştırmaz. Aksine onları yerden kaldırır, arkasından bakıldığında koltuk altlarının beyazlığı görünecek şekilde kollarını böğürlerinden uzak tutardı. Kollarını o derece kaldırırdı ki bir kuzu kollarının altından geçmek istese geçebilir. Evet.
Bazen kollarını o kadar fazla açar, bunda o derece ileri giderdi ki kim e, kimi sahabi, sahabiler şöyle derdi. Secdeye vardığında kollarını böğürlerinden uzak tutmak için çektiği sıkıntından dolayı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme acırlardı. Evet, bunu da e, Ebu Davud, İbn-i Mace, Hasan senetle rivayet etmişler. Evet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde yapılmasını emretmiş ve şöyle demiştir. Secde ettiğin zaman iki avucunu yere koy ve dirseklerini kaldır. Yine şöyle buyurmuştur. Secdeyi ta tadil erkan üzeri yapınız. Hiçbiriniz kollarını köpeğin yayması gibi bir diğer rivayette yaydığı gibi yaymasın. Başka bir rivayette ise şöyle demiştir. Hiçbiriniz kollarını köpeğin yere yayması gibi yere yaymasın. Ee, bunları da Ahmet, Buhari, Müslim e, rivayet etmiştir. Demek ki kişi secdeye gideceği zaman e, el dirseklerini yere değdirmemesi lazım. El dirseklerini böğrüne yaklaştırıp yere değdirmemesi lazım. E, böğründen uzak tutup e, havada tutması lazım. Evet. Kollarını e, sırtlan gibi yere yayma. Avuçlarını avuçlarına dayan. Kollarını böğürlerden uzaklaştır. Böyle yaptığın zaman her organın seninle birlikte secde eder. İbn-i Huzeyme El-Muhtar adlı kitabında El-Makdisi ve Hakim rivayet etmiş. Hakim hadisin sahih olduğunu söylemiş. Zehebi de bu görüşünde ona katılmıştır. Evet. <clears throat> Secdeyi tam yapmanın vücubu, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, rükû ve secdenin tam yapılmasını emretmiş. Bu şekilde yapmayan bir veya iki hurma yediği halde yedikleri açlığını gidermemiş olan aç insana benzetilirdi. Yine bu kimse hakkında şöyle buyurmuştur. Bu kimse en kötü hırsızlardan biridir. Rükû ve secdeden belini tam doğrultmayan kimsenin namazının batıl olduğuna hükmetmiştir. Bu konunun ayrıntıları rükû bölümünde geçmişti. Namazını düzgün kılmayan kişiye de secdesini bütün organların yerine oturacak şekilde yapmasını emretmiştir. Bu konuda da bu bölümün başında geçmiştir. Evet. <clears throat> İnşallah bu kadar kaldığımız yerden devam ederiz. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.